Bir insan bugün açıkta kalıyorsa benim evimde rahat uyumamam lazım. Bir insan açsa benim evimde rahat uyumamam lazım. Birdenbire emeklilere verilen ücretin asgari ücretin çok altında kaldığını görünce biz de belediye olarak derhal harekete geçtik. Belli ki bu yaş almış insanlar, hayatının büyük çoğunluğunu kamu hizmetinde veya özel sektörde geçiren insanlar bu saatten sonra gidip bir başkasından ödünç para isteyemez, yardım isteyemez. Belki evladı varsa onun da katkısıyla geçinebilir ama bu ücret sefalet ücreti. Bu ücretin ortaya çıkarıp da emeklilere biz size şu kadar ücret veriyoruz demek ölün demek, başka bir şey değil. Böyle algıladım ve derhal harekete geçtim. Bir açıklama yaptık. Şimdiye kadar böyle bir uygulama belki hiçbir belediyede yoktu. Çünkü böyle de ekonomi yirmi beş yıl sonra bu hale geldiğinde görmedik. Çok bir sıkıntılı günler gördük ülkemizde. Çok darlıklar gördük ama böylesini gerçekten görmedik. Ve derhal harekete geçtik. Emekli destek programı ilan ettik. iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayında ve ilk başta altı bin yüz emeklimiz başladı. Daha sonra baktılar bu sayı bugün seksen iki bin iki yüz dokuz emekli Sayın Genel Başkanım. Her ay aylık bin beş yüz lira nakit desteği alıyor. yedi yüz elli lira sadece protein alabileceği yedi yüz elli lira destek alıyor. Ayrıca şu anda üç aylıkta kendilerine yedi yüz elli lira doğalgaz desteği veriyoruz. Üşümesinler evlerinde, başkasının şeyine muhtaç olmasınlar diye. Yine bayramlarda da ayrıca daha fazla destek veriyoruz. Bayrama girerken, Ramazan'a girerken. Bir de şu anda bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyeler başladı. Efendim bir gün sosyal medyada gördüm. Elinde bir ilaç torbasıyla evine giden birisine kamera soruyor. Alışveriş mi yaptın amca diyor. Evladım alışveriş yapmadım. Eczaneye gittim, katkı payının da tamamını ödeyemedim. on liram, on beş liram eksik kaldı, onu da ay başında alacağım dediğini gördüm. Bunun üzerine hemen harekete geçtik. Bir eczane ziyaretinde bol miktarda veresiye yazıldığını gördük. Hayırseverler vasıtasıyla iki defa Ankara'daki tüm eczanelerde bunu ödedik. Daha sonra bunu üstlendik. Bunu daha sonra üstlendik ve bu emeklilerimiz şimdi ihtiyaç sahipleri, bizden destek alan tüm aileler eczaneye gittiği zaman katkı payı ödemesi gerekiyorsa, bizden de destek alıyorsa otomatik olarak bunlar bize bildiriliyor ve rahatça o emeklimiz ilacını alıyor gidiyor ve biz düzenli şekilde bunu eczanelere ödüyoruz. Şu anda bunu bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yayıyoruz. Hükümet yapmıyorsa biz varız Sayın Genel Başkanım.
Şimdi Başkent Kart üzerinden şimdiye kadar sadece emeklilere ödenen bir milyar yedi yüz seksen iki milyon lira nakit desteği. Et desteği olarak yedi yüz elli yedi milyon lira. Yakacak desteği olarak üç yüz kırk iki milyon lira. Genel ihtiyaç desteği olarak beş yüz otuz dört milyon lira. Sağlık katılım payı olarak da şimdiye kadar çok da bir şey tutmuyor ama dört milyon sekiz yüz altmış bir bin lira. Toplam emeklilerimiz için üç milyar dört yüz yirmi bir milyon üç yüz yirmi yedi bin lira katkıda bulunduk. Sayın Genel Başkan, bu sadece emeklilerle ilgili. Ankara'da şu anda iki yüz binin üzerine destek olduğumuz aile var. Şunu söylemek istiyoruz. Siz yirmi beş yıldır bir belediye gördünüz. Şimdi iki bin on dokuzdan bu yana da farklı bir belediye gördünüz. Dolayısıyla bir kıyas yapma imkanı gördünüz. Yani bir değişiklik yaptığınız zaman hayatınızda nelerin değiştiğini gördünüz. Ankara halkına hesap veren, onlarla paylaşarak karar alan, şeffaf ve toplumdaki bütün kesimlerin derdiyle ilgilenen bir belediye gördünüz. İşte diyoruz ki yarın iktidar değiştiğinde bu belediyeler örnek olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi bütün programını özellikle desteğe ihtiyacı olan dezavantajlı gruplar olmak üzere halktan yana bütün gücünü kullanarak inşallah onların daha rahat yaşaması için nasıl bir imkan sağlayacağını şimdiden biz göstermiş oluyoruz. Geçen dönem iki yüz elli civarında belediyemiz vardı. Şu anda dört yüzün üzerinde belediyemiz var. Dolayısıyla on bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yaptığımız çalışmalarla Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin otuz birinci partisi oldu. İşte şu anda dört yüzün üzerindeki belediyemizin çalışmalarıyla mutlaka ve mutlaka yapılacak ilk, ilk genel seçimde iktidarın değişeceği görünüyor. O zaman ne yapıyorlar? Belediyeleri yıpratmak lazım. Ve Sayın Genel Başkanım, ne yaparlarsa yapsın bizi yıpratamazlar. İstekleri, istedikleri iftirayı atsınlar. Halk arkamızda, kamuoyu desteği arkamızda. Bizler asla yalan söylemeyiz. Kusurumuz olursa da özür dileriz ama bütün varımızı, yoğumuzu, yirmi dört saatimizi kentimizde yaşayan insanların rahat etmesi, daha konforlu bir hayat yaşaması için çalışırız. Ve inşallah bu yaptığımız çalışmalardan sonra ilk genel seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olacak ve bu karanlık günler inşallah ortadan kalkacak.